Personel sayfasına giriş yapalım. Bu bölümde firma elemanlardan çalışmalarında performans gösteren, memnun kalınan personele prim verilmesi, yani ikramiye verilmesi işlemi anlatılacaktır. Bunun için prim isimli seçenek onaylanır. Tıklıyorum ve onay alındıktan sonra soldaki listeden prim vereceğimiz ismi tıklanır. Örneğin Kamil Kul. Tıklıyorum. Evet. Açıklama otomatik olarak görüntüye gelmiştir. Ama siz bunu isterseniz hücreyi tıklayıp silerek yenisini yazabilirsiniz. Tamamı seçilmiş durumdayken sağ ok tuşuna basarak klavyeden sağa yerleşip ilaveler yapabilirsiniz. Sola basarsanız sola ilaveler yapabilirsiniz. Bu durumda verilecek olan prim miktarı prim hücresine yazılır. Örneğin yirmi bin lira prim vereceğini kabul edelim. Eğer primin tamamını hemen şimdi ödüyorsanız aynen ödeme kısmında kalır. Aksi halde bunu tıklayıp vereceğiniz kadarını yazarsınız. Ve bu işlem bittikten sonra ya klavyeden Enter tuşuna basarsınız veya kaydet butonunu tıklarsınız. Biz aynen ödeyeceğimizi varsayıp kaydet butonu tıklayarak prim ödeme işini sonlandırıyorum. Bir örnek daha yapalım. Vasfi Şahin. Yine aynı şekilde sağ ok iki nolu diyelim. No. Göstermek için buraya yazıyorum. Yazalım. otuz beş bin lira ikramiye vermiş olalım. Ama şimdilik bunun yirmi bini ödeyelim. Daha sonra ödemek üzere kalanla. Kaydet diyorum. Bir tane daha yapalım. Seyhun Kara. Tıklayalım. Bunu da sonuna, sol tarafına yazalım. No üç diyelim. Amaç bunları göstermek. kırk beş bin olsun. Bunlar bu personellerin gösterdiği performans ve başka hizmetlerinden dolayı kaynaklanan alacakları oluyor. Tamam diyelim. Enter tuşuna basıyorum. Son bir örnek daha verelim.
Tamer Alan. Bunun, buna vermemiz gereken ikramiye veya prim elli bin lira olsun. Ama şimdi hiç ödemeyeceğimizi varsayalım. O zaman bunu buradan siliyoruz. Bu da bunun zaman içerisinde unutulmaması için kayda alınmış olması görünmesi açısındandır. Buradaki prim alacak görüneceğinden bu her zaman için bize bu şahsa bu primin ödemediğini, ödenmediğini hatırlatacaktır. Onun için bu durumdayken Enter tuşuna basalım veya kaydet butonuna tıklayalım. Evet, bu şekilde bu bölümün anlatımını burada sonlandırmış oluyoruz.